Evet dostlar, bir ayı daha geride bıraktık. Yine şeffaflık adına bu ay ne kazandığımızı bir tek tek kalem kalem göstermeye çalışayım. O zaman GMT hesabıyla başlayalım. GMT hesabımda 15 Temmuz 14 Ağustos aralığında toplamda 3685.6 GMT kazanmışım. 29 Temmuz'da ben ayakkabımı değiştirdim. 3 konfor soketli 75.4 base'li Epic Walker'ım vardı. Genesis'imi Epic yaptığım için artık 4 Comfort Base'li Epic Trainer'ım var Genesis. Bundan sonra da Trainer'da devam etmişim. Benim Epic Walker'ım ortalama olarak 104 GMT kazanmış günlük. Epic Genesis ayakkabım ise, Trainer'ım ise ortalama 130 GMT almış. Bundan sonra 130 diye devam edecek diye umuyorum, taşları yükseltmezsek. Evet arkadaşlar, 3685.6 GMT. GST hesabımızda ne yapmışız ona bakalım. 820 GST limitim var benim ve ortalama olarak söylemeyeyim çünkü şuralarda görüyorsunuz 0 var. Bunlar benim yürümediğim günler değil, kutuya yürüdüğüm günler. Genesis Epic Yolculuğu diye bir video çekmiştim. Ve artık kullanmayacağım. Çünkü Epic Genesis yaptım 4 konfor soketli. 3 konfor soketli diğer Epic ayakkabımı ne yapayım diye size sormuştum. Satalım mı yoksa GST hesabıma gönderelim, onu kutu ayakkabısına mı çevirelim diye sizden fikir istemiştim. Herhangi bir yorum gelmedi o konuyla ilgili. Ben de bunu GMT ayakkabımı, eski GMT ayakkabımı GST hesabımda kutu ayakkabısına çevirdim. 3 tane seviye 4 konfor taş taktım. Bir tane de seviye 5 lak taşı taktım. 20 enerjide 80 GMT kazanıyor. En son yürüyüşümde 74 kazanmış. Hatta bunu yanlış yere yazmışım. 74 32 buraya yazacağız. Onu da düzeltmiş olalım. 20 enerjide de seviye 8 kutu alıyor. 5 seviye taşla. Toplamda GST'ler ve kutuya yürüdüğüm zaman kazandığım GMT'lerle birlikte toplamda 3234.38 GMT'de burada kazanmışız. Toplamda 23.400 GST kazanmışım bu ay. Bunu da ekleyelim. Artı 3234.38 GMT de benim GST hesabımdan gelmiş. Bu arada şunu da belirteyim. GST hesabıma oldukça yüksek seviye luck düşürebilen bir ayakkabı gönderdiğim için bir çılgınlık yaptım. Ve gem birleştirme başarı şansını da full olarak 5'te 5 arttırdım. Artık %5 daha fazla şansla gemleri birleştireceğim. İlk denememi de yaptım. Normalde 3 seviye taşlara kadar geliyordum. 3'ler kırılıyordu. 4 yapamıyordum. İlk FNC'lerde deneme yaptım ve level 4'e kadar birleştirdim. Ve direkt sattım. Markete koyulduğu gibi de taş satıldı. Bilginiz olsun.
Evet, en çok merak edilen Stepngo tarafına da bir bakalım. Stepngo tarafında 15 Temmuz'dan 14 Ağustos'a kadar olan kısımda kazandığım GST'leri topladım. Tabii ki level arttırımı yapıyoruz, mint yapıyoruz vesaire. Bizim bir de cicit harcamamız oluyor. Toplam cicit kazanımından bunları düştük ve hepsini GMT'ye çevirdim. Artı biliyorsunuz ben kutu yürüyüşü de yapıyorum. Onu da şurada göstereyim size. Artı 15 Temmuz'dan 14 Ağustos'a kadar işte ayakkabı satmışım. 1, 2, 3 kere ayakkabı satmışım. Diğerleri de hep taş satışları bunlar. Toplamda 2972 GMT sırf bu market kazancım olmuş. Cicitlerle birlikte kaç yapıyor ona bakalım. Onu nereye yazdık? Şuraya yazdım. Toplamda da 3178.15 cicit kazanmışım. Market satışım ne kadardı? 2972. 2972.4'te sırf cicit kazancım 205 GMT'ymiş arkadaşlar. Yürüyerek kazandığım cicitler 205 GMT yapmış. Marketten 2972 GMT kazanmışım. Toplamda da 3178 GMT Stepngo hesabımdan bu ay kazanmışım. Onu da ekleyelim. 3178.15 GMT'de Stepngo'dan geldi. Bu ay toplamda 10.100 GMT kazanmışız. Yuvarlak hesap arkadaşlar.
Evet dostlar, bu ayki kazancımız, hesaplarda yaptığımız değiştirmeler, güncellemeler bu şekilde. 3 ayrı hesaptan kazancımızı paylaşmış olduk. Hepiniz kalın sağlıcakla.